Bir tane adam lan. Bir tane adam lan! Bu kadar adam bir tane adamı halledemediniz ha?
Abi ne yapacağız şimdi? Gidip sıkalım mı Korkut ağam diye.
Ha git sık. Git sık oğlum. Sen orada değil miydin oğlum? Adamlar artık masanın himayesinde, duymadın mı? Siz ne duruyorsunuz lan? Çıksanız oğlum dışarı. Dışarı lan dışarı hadi! Adam diye dolanıyorsunuz bir de.
Suat abi.
Ha.
Müsaitsen bir maruzatım olacaktı benim.
Ne maruzatın olacaktı Volkan?
Abi geçen de söylemiştim, paraya sıkıştım. Çok acil lazım. Zor durumdayız abi ailecek. Bir şeyler yapabilir miyiz acaba?
Yapamayız. Madem canım para istiyor önce verdiğim işi halledeceksin, tamam mı? Yok para mara. Şu kraliçeden var mı bir haber?
Yok abi, bir haber çıkmadı.
İyi olursa söylersin bana.
Tamam abi.
Ha. Gel sen de gel. Ne ayaksınız oğlum siz amcaya? Ha? Senin o amcan bir daha bu şehirde nefes alsın bakalım. Bir daha bir ekmek yemeye kalksın bakalım, bir tane su vereni oluyor mu göreceğiz. Bir de bu adam bana yalan söylüyor Sedat. Hı? Yok ben ona saldırmışım da bilmem ne. Ayağına taş değse benden bilecek, hayırdır? Kim saldırdı dersin ya bu herife?
Bizlik bir şey yok abi. Amcam tam bitti derken Korkut çıktı geldi işte.
Kim lan bu Korkut? Öldüremiyoruz da herifi. Getirdim buraya kadar dayadım. Sıktırmadılar. Kim bu herif, ne biliyoruz hakkında?
Abi açıkçası bir şey bildiğimiz de yok. Amcamla beraber Bulgaristan'dan geldiler işte. O günden beri de başıma bela.
O zaman öğreneceğiz oğlum. O zaman gideceksin, bulacaksın, buluşturacaksın, öğreneceksin bu herif kimdir, neyin nesidir değil mi? Bulmadan da gelmeyeceksin. Bizim bu herifi köşeye sıkıştırmamız lazım lan. Bize bir şey lazım. Yok öyle bana madik atıp da rahat rahat dolaşmak. İzin vermem.
Abi mahallesini biliyorum. Birazcık soruşturayım, illaki bir şey çıkar.
Tamam. Çıksana oğlum sen. Geç otur.
Kansız şerefsiz. Anahtarları ver.
Abi ben de geleyim mi?
Bakalım beni nereye götüreceksin?
Kraliçeye giden yolda Suat'ın adamı en net hedef. Belli ki bir teması var. Direkt tepesine çöküp dikkat çekmek istemediğimiz için dolaylı yoldan bu adamın bir açığını yakalamak ve yanaşmak gerekiyor.